Bunu görmeyi gerçekten çok istiyorum. Hetal gelinimle, Kokila gelinimi bir film şarkısıyla dans ederken. Ben annemin böyle bir dileği olabileceğini hiç sanmıyorum. Ama öyle yenge. Yani istemese bunu yazar mıydı? bu dans gösterisi ne içindi çok merak ettim. Bu da bir dileğindi değil mi? Hayır ben böyle bir şey dilemedim. Senin dileğin değil miydi? Hayır asla. Bu üç kağıttaki el yazısı birbirinin aynısı. Ama bu dördüncü kağıttaki diğerlerinden tamamen farklı görünüyor. Bu üçüyle hiç ilgisi yok. Bunu kimin yaptığını mutlaka öğreneceğim. Masum yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal 7'de.